Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte supralend oynuyoruz. Kamera odakla beni. Ben şunu aydınlatayım. Ha. Odakla beni, sonra video çöp oluyor. <coughs> Ben normalde Last of Us 1 ve 2'yi çektim de şey oldu, onlar yüklenemedi ya. Last of Us çekmiştim ben ama yüklenemedi. YouTube sorunu benim sorunum değil. Adam koyuyor. Evet, güzel bir şehir. Oğlum bunun için çok uğraşmıştır lan. Evin içine girdik. Bu arada neden kupa vermedi? Ben daha önce bu kardeşimin hesabında oynadım. Yer yok diye video mu sildin şerefsiz? Geldim baba. Hayır. Siz bulun Allah Allah. Hep ben buluyorum. Hep ben buluyorum. Hep ben buluyorum. Sen bunu çok biliyorsun. Biliyorsun sen. Öyle padişah gibi giyinmiş. Tövbe tövbe. Kılıcımı ver lan bana. Dark Riddle müziği var. Arkada savaş müziği var. Aa, kes sesini. Kes sesini. Annene de bu. Bir de padişah gibi giyinmişler. Kes sesini. Kes sesini. Kes sesini. Herkes gitsin buradan. Boş ver suyu. Boş ver, tamam mı suyu? Al. Al bak su. Ah. Ah su. Aa, gidemiyorum. Lan bırak lan beni. Şerefsiz. İmdat. İmdat. Boş yumruklarım. Tamam abi, tamam, şöyle yapmana gerek yok. Senin yüzünden 2 dakikam gitti lan. Kes sesini. Biliyorum. Buraya da kır. Kır. Supra Games sunar. Düşman saldır. Aa. Aa. İki hasar veren kılıcın olursa olacağı buydu. Ye. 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 Bu arada bazen oyunlarıma cin giriyor ya. Ben bir yerde takılı kalmıştım bunda. Kapattım, tuvalete gittim, geldim. Bir baktım birisi geçmiş.
Bir kere Black Stars'lar grubunda öyle kendime attım. Kimse yoktu. Bir anda birisi cevap verdi. Benim yan hesabım. Yalnız merhaba oynayalım mı? Ben de bir şoka girdim. Yok oynamayalım dedim ben de. Keşke sen kimsin desenim. Onun telefonum da yanımdaydı. Hacker girdi herhalde. Ve de yanına anlamsız şeyler koymuş. Bazen oynarma hacker geliyor. Herhalde çocuk bir hacker. Mesela babası da ne yapıyorsun lan biz başka oyunları hackleyeceğiz diye vurdu ona herhalde. <laughs> Burada ne var? Wow, gidiyoruz. Arkadaşlar kuyudan gittim ve gizli bir yer buldum. Zaten biliyordum gizli yer olduğunu. Daha önce oynadım dedim. Kaçıranlar mı olur? İçinden maksimum cam çıkıyor. Cam ne lan? Mal oldum ben iyice. Türkçe'ye katlettim. Türkçeyi katletten adam. Evet arkadaşlar siz görmediniz ama ben bayağıdır bir yol aldım. Taş. Taşı taşı. Taşı taşı. I koymaklarını istemedim. Ay yık. Ana taşla yıktım. Lan suyumuzu kesiyorlar. Biraz da böyle camı tamir edemezdi. Lan alın size taş. Hayır. Maviler bizim köyün kurallarıyla koymuş. Abi çocukluğuma döndüm ya, Super Mario'daymışım gibi. Zaten çocuğum şu an ama neyse. Eski günlerime döndüm. Paraya vuruyorum bir de. Bir oyun oynuyordum, onu parayı vurarak almıyoruz da alışkanlık olmuş. Lan dur. Göklerde kartal gibiyim, yok olmuyor. Kılıç hasarı 1. Al. Artık 3 hasar veriyor. 3. Düşmanın canına 3 kere dokunuyor. Bak burada bir 3 yazıyor. Lan. Lan lazım şöyle. Buradan gideceğim. Yok küp koymam lazım oraya.
Bizim mavi köye gidelim. Merhaba, bu güç küpünü aldığın zaman benimle gel tekrar konuş. Senin güç küpüne ne güç küpüsü? Mal kar öl. Para ver para. Abla para ver, ben senin küpüne başlarım. Bir dakikalığına buraya gel. Orada bir varil var. Onu yükseltmenin yanında. Peki. Ay küpü geri çağırıyormuş bu. Fakir diyor bu. Vaa! Bıy, gitti. Koş. Kıramıyorum şurayı. Al. Varil aldım ve götürüyorum. Varil ağır olduğu için zıplayamıyorum. Koş. Bak şimdi. Üç küp. Oha. Oğlum adam mı dolandırıyorsun lan sen? Sen adam mı dolandırıyorsun? Merhaba, ben adam dolandırıcı. İsimler yandan gözükmüyor. İsimler yandan gözükmüyor. Önden böyle gözüküyorlar. Arkadan böyle gözüküyorlar. <laughs> Oha. Yoruldum lan. Dakikaya bakmaktan. Abi ben çift zıplamamı özledim. Bir 10 tane daha altın falan bulmam lazım. Acıktım ya, acıktım. Bak. Bak. Oğlum siz Hristiyan mısınız? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Yık şunu.
Tövbe estağfurullah. Selam diyor, selam. Salam. Ay buradan giriş yapacağım ben. Yok yapamıyorum. Ya bir git. Ne diyor? Çünkü böyle varil oradan alabilir ve dükkana getirebilirsin. Kendim girsem. Varil. Lan yandı. Şuradan atarsam. Yok yanıyor. Görüşürüz. Küçük varil. Yok ben ulaşana kadar yanıyor. Ya git. Dibindeyim şu an. Aa yanacağım. Ne saçmalıyorum lan ben. Anne! Orası çıktı buraya alacak param yok. Fakir seni. Ya! Resmen mal mıyım? Niye orada gidiyor? Mallık tuttu biraz bana. Hemen geri dönüyorum. Ya bu şunları her gördüğüm zaman kırasım geliyor. Umarım kırma diye bir şey vardaki var. Ha bak çim zıplamaya falan gerek var.
Dükkan abi, Hasan abi, Hasan abi. Ahmet amca! Ahmet amca! 12 dakika olmuş. Ahmet amca! <laughs> Arkadaşlar şu anda geldim ve güç küpünü aldım. Ağır bir küp yaratır. Artık bunu her şeyi yapabilirim. İçeri giremiyorum. Ay küp dünyanın dışına gitti. Gizli bölge içinden ne çıkıyor? Hiçbir şey. Dolandırdılar beni. Kaydı açmayı unutmuşum. Herkes kaydı açmayı unutuyor. Biz artık daha hızlı iki kat uzağa zıplayabiliriz. Mesela böyle. Çekil. Çekil. Şimdi düşman canım. Düşman olana kadar av sana verdiğini av da av. Niye av dedim ben şimdi? Çiçek. Kapı sana çiçek versem açılır mısın? Kafama çiçek geldi. Geldi kafama çiçek. Cam yok mu buranın? Cam yok. Camsız kapı. Camsız oyuncudan daha iyi. Hemen 5 değil.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
9. 9. 9. 9. O kadar çok bastım ki. Şaşırtıcı oyun önceden daha iyi.
9, 9.
Burada demir var. Bu bir şey mi yapmam gerekiyor yani? Bir metal mesaj mı vermeye çalışın bana? Segan. Bir şey boyayabilirmişim. Boyamam. Burada mavi tarafı var ki. Evimde kırmızısı daha büyük.
<laughs> Sevgili alay ediyorlar. Yo padrosu. Biraz yeşil yaprak. Ve buradaki sıcak... Ne? Burada daha fazla can için. Ne? Biraz yeşil yaprak ve suyu. Yeşil yaprak ve suyu ihtiyacım var. Anne. Daha önce bilmediğim bir gizli bölge buldum. Hiç bilmediğim bir gizli yer buluyorsun ve içinden sadece can çıkıyor. Ha. <clears throat> Ya niye içinden can çıktı? Ben başka bir şey çıkmasını istiyordum. Abi versene şunu. Biraz yaprak ve suyu. Şunu alalım. Al, al. Islak. Şimdi ilk önce biraz Allah dur. Oraya gitmelisin. İlk önce bunu koyuyorum. Ondan sonra ağacı biraz döküyorum. Ve koyuyorum. Maksimum canı 10 arttı. Bir de onu deneme. Bir kere işe yaradı. Ben bir kere daha deneyeceğim. Tamam. Ya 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 ya. Ben bir kere deneyeceğim. Bir kere daha deneyeceğim. Yalancı. Yalancı çoban. İçine koydum. Sadece vuruyorum. Yeşil can suyu geldi. Evet, şey yapmadı. Su. Hiç yapamadım. Canım İyi, artık bunu alınca canım yenileniyor. Tıf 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 tıf. Ne diyor? Hiç bilmiyordum ya. Ben herhalde bir şey söyleseydim. Abi ne ya? Ahmet amca. Ay kısım yandı. Ve at. Öyle var. Aa, herkes gelmiş. Oha, nerede bu kadar yükseldi lan herkes? Al. Düşmanlar girdi. Şehrimize düşmanlar giriyor. Bana niye saldırıyorsunuz? Onlara niye saldırın? 36 koyusuyum ya. Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın.